Ayça Pima ailemizin çorapçı Melek teyzesi. Kalbi temiz, güler yüzlümüz. Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına derken sen kalk da Berlin'e gel ve Sivas dağlarını özleyerek ömrünü gurbet ellerde geçir. İşte hepimizin bir öyküsü var. Bakalım Melek teyze Ayça Pima'da gün içinde neler yapıyor? Melek teyzemiz ilk başta yapamam deyip mızıkçılık yapsa da bardak denge oyununda çok başarılı. Emin olun her yapamam dediği şeyi yapma konusunda da asla sınır tanımıyor. Teyzem nasılsın?
İyiyim kurban.
Nerelisin?
Sivaslıyım.
Sivaslısın.
Ne?
O kaç çocuk var?
Üç.
Üç tane maşallah. Kaç yaşındalar?
İki kız, iki kız bir oğlan.
Oy maşallah.
Dokuz tane torunum var.
Oo aman aman aman. Kaç yıldır sen buralardasın?
Otuz yedide mi geldim ben?
Oo çok ça- kaç sene?
Kaç sene oluyor tabii.
Oo çok çalıştım burada.
Almanya'da.
Değil mi? Çok çalıştın.
Ben hiç çalışmıyorum. Ev işlere giderdim.
Ev işlerine gider.
Ev işlere giderdim.
Ev işlerine giderdin değil mi? Burada geçti ömür, değil mi?
Almanlar o kadar. Yani ömür geçti. Ama iyiyim çok şükür.
Ömür. Seviyorsun Almanya'yı.
Almanya'yı seviyorum.
Seviyorsun.
Temizlik, temiz memleketi severim ben.
Seversin, harikasın. Sen ya orada çok oradaki yaşantın mı daha iyiydi, buradaki yaşantın mı da?
Çünkü ben köyde çok kaldım. Burada, orada tabii malda, mal davar vardı, çocuk vardı, aile vardı, yani kayınbaba vardı, kaynanne vardı.
Ya
Heh, orada çok karışık vardı. Ben çok çektim ama şimdi çok rahatım.
vardı. Çok rahatsın, mutlusun.
Şimdi rahatım.
Şimdi bizimlesin, Ayça Pima'dasın. Burada neler yapıyorsunuz? Anlat burada neler yapıyoruz.
Burada ben onları biraz ya- yaparım burada.
Yaparsın.
Ha, yaparım biraz. Çorap veriyorum.
Çorap örüyorsun. <laughs> Harikasın, çorap örüyorsun. Çok güzelsin.
O benim hobim.
Hobin, çorap örmek. Bana ne zaman çorap öreceksin?
Hayır. Ha?
Bana ne zaman çorap öreceksin?
Sen ne zaman güzel bir ip alırsan, sen kendi sevdiğin çok ince olmasa, sana öreceğim, sana söz olsun.
İp alırsan. Hı hı.
İster bir ay olsun, ister iki ay olsun.
Ah canım benim, çok teşekkür ederim. Buradan insanlara ne söylemek istersin? İnsanlara bir şey söyle, dünyaya bir şey söyle. Ne söylemek istersin?
Ben hiç çok konuşkan değilim kurban ben.
Değilsin. Sevgin değilsin.
Hakikaten.
Sevgini yolla, öpücükler yolla. Hepinizi seviyorum diyebilirsin.
Bütün hepsini severim.
Seviyorsun.
Buradaki yani bütün tanıdıkları oturanları, ben arkadaşları hepsini çok severim.
Hı hı. Çok seviyorsun.
Ben kimsede kıskançlığım yok.
Yok, sen çok pamuk gibi bir kalbin var biliyorsun.
Hakikaten. Ben öyle, ben öyle bir şeyim var.
Biz de Ayça Pima olarak, firma olarak seni çok seviyoruz. Kalbimizdesin.
Ben yani, ben kimseye hiç horlanmıyorum.
Evet.
Buradaki arkadaşlarını seviyor musun?
Sen çok seviyorum.
Çok seviyorsun.
Ben tanıdıkları senin gibi. Şimdi bu oturanları yeni gelip seviyorum.
<laughs>
Hepsini seviyorum.
Hepsini seviyor. Mutlusun burada.
Ben öyle.
Güzel vakit geçiriyor musun burada?
He?
Güzel vakit geçiriyor musun? Mutlu musun burada?
Tabii burada güzel vakit geçiriyorum.
Açım.
Tabii şimdi çok yalnızım.
Değil mi? Evde yalnızsın. Buraya gelince mutlu oluyorsun.
Ha, şimdi buraya gelirsem tabii ki çevrem var, beni konuşanlar var.
Değil mi? Evet.
Ben e, dört duvar arasında bir e, cezaevindeki gibi oluyor.
Değil mi? Değil mi?
Ama işte ne, neçar kaldık oturuyoruz.
Evet. Ama şimdi bizimlesin. Biz de çok mutluyuz. Hep bizimle kal.
Ben çok rahatım. Ha?
Tamam. Değil mi?
Seninle konuşuyorum sanki ben seneler seni görmüşüm.
Ay canım benim. Teşekkür ediyorum.
Ben öyle biriyim.
Harikasın. Seni öpüyorum. Hoşça kal diyorum sana.
Hoşça kal.
Bizimle kal.
Ben de seni seviyorum.